Yılmaz Hocam, sizinle başlamak istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi Küresel Sumud Filosu hem sosyal medyada bir gündem, yavaş yavaş aslında ana akım medyada görüntülemeye başlandı. Geç de olsa ana akım medyada buraya odaklanmaya başladı. Birkaç gün önce İspanya'dan yola çıktı bu filo. Daha sonra ayrıca İtalya, Yunanistan ve Tunus'tan da kalkacak gemiler bu filoya katılacak ve Gazze'ye doğru yol alacaklar. Tabii ki bu rota, bu aslında hedef ciddi tehlikelerle dolu bir girişim diyebiliriz. Daha filo yola çıkmadan geçtiğimiz haftalarda da Davut Taşkıran hocamızı buraya konuk almıştık canlı yayında. O da bahsetmişti. Yani filo daha yola çıkmadan engellemelerle, daha hazırlıklar yaparken engellemelerle karşılaştı. Gemi vermediler dedi. Aldığımız gemiler iptal oldu bazıları dedi. Daha sonra kaptanlardan bazıları vazgeçti yola çıkmaktan dedi. Daha sonra mesela Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülke limanlarını açmadı. Limanlarından bu gemilerin kalkmasına izin vermedi. Yine Türkiye dahil olmak üzere birçok ülke bu gemilere bayrak da vermedi, bandıra da vermedi. Ve böyle engellemeler ve zorluklarla beraber bunlara rağmen, bunları aşarak bu filo yola çıkmayı başardı ve şu anda rotasında ilerliyor. Daha öncesinde bildiğimiz gibi bir Madlin gemisi bu girişimi yapmıştı. Sonrasında Handala ve Vicdan gemilerini de hatırlıyoruz. Bunların hepsi Yahudi varlığının saldırıları sonucunda engellenmişti. Bu filo ile ilgili siz neler söylemek istersiniz? Olası tehlikeler neler? Olası sonuçlar neler olur? Ya da filo ile ilgili genel görüşleriniz nelerdir hocam? Buyurun.
Evet, Allah razı olsun. Öncelikle Bismillah, Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Öncelikle yola çıkan kardeşlerimize, bu gemide yer alan tüm risklere rağmen, tüm tehlikelere rağmen hakikaten tehlikeli bir yolculuk.
Gerçekten.
Evet, kolay değil ve tüm bu riskleri göğüsleyen kardeşlerimize biz teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Rabbim yollarını açık etsin. Allah inşallah onları muvaffak eylesin ve inşallah korktuklarından da emin kılsın. Tabii ki yani başarılı olur olmaz bakacağız inşallah.
Amin.
İnşallah Rabbim onları başarılı kılsın, eylesin.
İnşallah.
Böyle bir temenniyle başlayalım Yusuf Bey.
Hı hı.
Ben şuradan başlamak istiyorum. Sumud Filos dedik. Aslında ne anlama geliyor Sumud? Onun bir netleştirmesi lazım.
Hı hı.
Değişik anlamlara geliyor. Aslında Filistinlilerin kıyamını anlatan bir kelime, bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Başka bir anlam sebat, sabır ve dimdik duruş.
Evet.
Ve zaten bu gemide yol alan o kardeşlerimiz, Müslümanlar ve diğer insanlar da dimdik bir duruşu göstermek için zaten tüm riske rağmen böyle bir yolculuğu göze aldılar.
Evet.
Sabırla, sebatla, Allah'a olan teslimiyet noktasında elhamdülillah böyle bir teslimiyet içerisinde ve Gazze'deki kardeşlerimize aslında Müslümanlara yardım etmek için, işgali sona erdirmek için, insani bir koridor açmak için ve açlık Açlığa son vermek için böyle bir filo düzenlediler.
Hı hı.
Allah onların yardımcısı olsun inşallah.
Amin.
Rabbim yollarını, bahtlarını açık eylesin. Tabii ki şöyle bir nokta da var. Aslında biz işi farklı bir taraftan değerlendirecek olursak farklı bir yönden şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi aslında bunların ellerinde hiçbir şey yok. Yani çok normal, çok kıt imkanlarla yola çıktılar. Ama bugün aslında birçok imkan sahibi olmalarına rağmen koskoca orduları ve koskoca devletler olmasına rağmen bu devletlerin, bu liderlerin, bu orduların yapamadıklarını yaptılar. Yani büyük bir takdiri, gerçekten teşekkürü hak ediyor kardeşlerimiz.
Kesinlikle.
Bu bir. İkincisi, yani madem ki biz şunu isterdik aslında, gönül şöyle bir fotoğraf görmeyi isterdik. Yani İslami beldelerin yöneticilerinin savaş gemilerinin donanmalarının İsrail'e ya da o Yahudi varlığına karşı sevk edilmelerini, seferber edilmelerini isterdik bu gemilerin yerine. Ama az önce söyledim, maalesef bu devletlerin yapamadıklarını korkaklarından, aziyetlerinden, işte ilişkilerinin bozulmasından dolayı yapamadıklarını bir avuç Müslümanlar elhamdülillah tehlikelere rağmen böyle şeyleri yola çıktılar.
Evet. Hı hı.
Tabi burada aslında bir mesaj da vardı. Yani kardeşlerine yardım etmek için, onların yanında durduklarını göstermek için, onlarla birlikte olduklarını göstermek için de Allah'a hamdolsun böyle bir yolculuğa çıktılar. Az önce bir şey söyledim. Ben dedim ki yani biz bu gemilerin yerine işte savaş donanmalarını, ya donanma görmek isterdik, savaş gemilerini. Fakat hadi bırakın bunu yapamadılar diyelim. Yani İsrail'le bir takım ilişkilerin bozulmasından korktular. Ya en azından şunu yapamaz mıydınız? Yani insan kendi kendine soruyor. Yani en azından bu gemileri koruyacak değil mi? Yani savaş gemileri birkaç tane de verseniz hakikaten bu bile İsrail'e, Yahudi varlığına güçlü bir mesaj olur diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Hatta şöyle bile, yani bayrak vermemelerinin arkasındaki şey, çünkü o gemilere bayrak verildiği zaman o ülkenin gemisi olmuş oluyor. Yani oraya bir saldırı olduğu zaman o ülkeye yapılmış gibi sayılıyor.
Aynen, aynen çok doğru. Çok doğru.
Bundan bile korktular, çekindiler yani. Bu çok ilginç bir durum gerçekten.
Aynen çok doğru. Allah razı olsun. Ben tam oraya değinecektim.
Evet.
Güzel bir noktaya değindiniz Yusuf Bey. Dediğiniz gibi bir önemli noktada yani bugün yani işte kalbinin Gazze için attığını söyleyen, yok biz Gazze'li kardeşlerimizi yalnız bırakmadık, yok şu an işte Gazze'deyiz, yok şu an şuradayız, buradayız diyen bir takım yöneticilere baktığımız zaman yani Türkiye'den bile bu gemilerin kalkmasına izin vermediler ya.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani en azından bunu yapabilirdiniz. Yani bu Müslümanların çok basit talepleri var aslında. Yani her yöneticinin yapabileceği talepler var. Hadi biz dedik ki tamam, bu devlet güçten anlar, güç güçle izole edilir.
Hı hı.
Yani askerlerin oraya seferber edilmesi. Madem bunu yapamıyorsunuz, en azından bu tür risk alıp da yola çıkan Müslümanlara yardımcı olmanız lazımdı.
Kesinlikle.
Yani bir savaş gemisi göndermek çok mu zordu? Bir muharip gemisi, o gemileri korumak için, güvenliğini sağlamak için. Ya da Türkiye'den gemilerin kaldırılmasını sağlamak çok mu zordu?
Hı hı.
Bunlar çok zor olan talepler mi? Hayır, kesinlikle. Yani diplomatik ilişkileri kesmemişsiniz. Ticaret halen devam ediyor. Şimdi siz limanlarınızdan İsrail gemilerinin, ki o da son derece ben çok ciddi bulmuyorum bunu, çok inandırıcı bulmuyorum.
Ben de. Zaten birçok kanıtı da var yani devam ettiğine.
Tabii buna müsaade etmiyorsunuz ama daha geçenlerde belgeli, görüntülü bir şekilde Türk bayrağı taşıyan gemilerin İsrail'e malzeme taşıdıklarını da görüyoruz.
Evet.
Şimdi siz gemilerin buradan kalkmasına izin vermiyorsunuz. Yani bir avuç Müslümanın kıt imkanlara sahip hakikaten Gazze'nin derdiyle dertlenen Müslümanlara, ama siz limanlarınızdan İsrail'e yük taşıyan, onlara lojistik destek sağlayan bir takım malzeme götüren gemilere müsaade ediyorsunuz. Şimdi o zaman burada yani bu söylemlerde bu tür yöneticilerin samimi olmadıklarının bir açık bir göstergesidir. Dolayısıyla bayrak meselesi dediğiniz mesela, bayrak meselesi de çok önemli bir mesele, evet. Yani buradan bayrakla, Türk bayrağıyla mesela gidilmiş olsa işte oradaki Yahudi varlığının bir karşı koyması sonucunda işte bir savaş sebebi olarak açıklanacak. Tabii ki yöneticilerin tamamı İslam beldelerinin başındaki yani aziziyet içerisinde ve pasif bir tutum sergilediklerinden dolayı kendi ticari ilişkilerin korkmasına da bozulmasına da korktuklarından dolayı maalesef bu konuda Müslümanlar en ufak bir destek Yusuf Bey veremediler.
Evet. Aslında üzücü bir durum yani. X platformunda bir milletvekili yazmıştı. Gerçekten doğru anlatan bir şey. Herhalde o da filoya katılanlardan biri. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan beni aradı, gözlerinizden öpüyorum, sizi destekliyorum dedi diyor.
Evet.
Sonrasında da benim arkadaşım beni rüyamdan uyandırdı. Yani böyle bir şeyin sadece rüyada olabileceğini ortaya koyan bir şey.
Evet.
Maalesef üzücü ama dediğiniz gibi Rabbim o kardeşlerimizin umduğu hedefe ulaştırsın inşallah, yardımcıları olsun diyoruz.
Amin. Amin. İnşallah. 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 İnşallah.
Allah razı olsun Yılmaz Hocam.
Sizden de icma.